Herkese selam sevgili dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Exotica'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde papağanlarımız ilk defa satıldı ve gerçekten çok müthiş paralara satıldı. Zengin olmak gerekiyor hayvanları satın almak için. Daha fazla para kazanıyoruz. Daha fazla artık kendimize biraz daha fazla vakit bulabiliyoruz. Çünkü stokta mallarımız var. Eksildiği zaman hemen tıkır tıkır 2 dakikada diziyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dedik. Videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce sizden bir ricam var dostlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videomuza geçelim. Cümleten günaydın dostlar. Evimizin kapısını açtık. Evimizden dışarı çıkıyoruz. Açlık, susuzluk şu anda pek önemli değil. Gidiyoruz dükkanımızı açmaya. Güzel paralar kazanacağız. Kazanıyoruz da zaten. Gördüğünüz üzere şu anda 36.452 dolarımız var. Bu paralara neler yapılmaz. Gerçek hayatta şu kadar paranızın olduğunu düşünsenize. İlk işiniz ne olurdu? Yorumlarda yazın dostlar. Hemen şunu da bir açayım, kapatmayacağım. Dükkanımızın ışıklarını yakalım. Etrafta pislikler vardı. Hemen onları bir temizleyeceğim. Buraya bir şişe atmış. Buraya da bir çöp poşeti var. Bir yerde daha pislik var. Hemen onu da bir bulmak lazım. Dostlar bir yerde daha pislik var ama ben göremedim pisliği. Ha, buradaymış ya. Ya şunu biraz daha görünür şekilde yapsanıza ya. Uğraştırıyorsunuz. Şimdi dostlar burada bizim kuşlarımız var. Gerçekten servet lazım şunları almak için. Baya baya pahalılar. Burada yemlerimiz vesaire. İç filtrelerimizden bir tanesi bitmiş. Burada oyuncaklardan bitmiş. Bunları bir tamamlayalım. Daha zaten personel de gelmek üzere. Hemen şuradan 10'ar tane alacağım dostlar. 100 kalem mal siparişimizi verdik. 11.000 dolar tuttu toplam. Hamster ve papağan yemleri diyor. Şimdi hemen şuradan hayvanlarımızı besleyeceğim. Hamster yemlerimiz burada. Bunun içerisinde de bir tane kalmış. Şuradan bir tane alalım üzerimize. Aslında varmış elimizde ama neyse, almış bulunduk artık. Gidelim şu hayvanlarımızı bir besleyelim. Hamsterları besledik. Tavşanların yemlerine bakacağım. Onlar da acıkmış olabilir. Tavşanlarımızın yemlerini de verdik dostlar. Papağanlarımıza bir de yem vereceğiz. Bizim burada papağan yemimiz vardı sanırım. Var. Hemen buradan besleyelim hayvanlarımızı. Şu an bunların yemeğe ihtiyacı yok. Aa, bir dakika. Papağan yemi bunu kabul etmiyor mu? Ha, tamam, biz yanlış yemi almışız ya. Balık yemini aldık sanırım. Şimdi burada kuş siparişi vermemiz lazım dostlar. Bu arada buradan vermiş olduğumuz siparişler geldi. 100 kalem mal sipariş. Hemen onları bir yerlerine bir dizelim. Şimdi diğer siparişlerimize geleceğiz dostlar. Bu arada hala oradan sipariş vereceğim. Çünkü kemirgen yemliğimiz falan yok. Onları da almamız lazım. Şöyle kemirgenlere geleceğim. Kemirgen yemliğimiz bitmiş. Hemen verelim siparişlerini. Bir 5000 dolar daha sipariş verdik dostlar. Bu arada hayvanlarımız gerçekten çok aç. Bir bırakmıyorlar peşimi. Ben şunları bir ayarlayayım dostlar. Çünkü baya baya bir rahatsız edici bir uyarı sesi veriyor. Tamam, balıklarımızı da besledik dostlar. Şu anda her şeyimiz çok iyi. Saat 10 oldu. Müşteri gelmiyor diyorum. Ben de neden gelmiyor diyorum. Dükkanımızı açmamışız. Bu arada 19.000 dolarımız kaldı. Hemen şuraya da bir kafesimizi ekleyelim.
Tamamdır. Akvaryumlarımızı da koyacağız şuraya. Şu akvaryumdan da çok gidiyor dostlar. Bir tane şundan koyacağım. Şunun için bir tane daha stand alabiliriz aslında. Stand ihtiyacımız oluyor dostlar. Teraryumlarda bir sıkıntı yok. Bunlarda bir sıkıntı yok. Kemirgen kafeslerinde. Kuşlarda vesaire herhangi bir sıkıntı yok. Dükkanımız açık ama müşteri gelmedi daha hiç. Hemen siparişlerimizi alalım. Bunları da verdik siparişleri, unuttuk dışarıda. Gelelim hemen şuradan bir dizmeye başlayalım hayvanlarımızı. Evet, müşterilerimiz aktif olarak gelmeye başladılar. 21.000 dolarımız var burada. Yüzer kalem malları hep tamamladığımız için dostlar eksik olanlar oluyor. Hemen diğer siparişleri de veriyorum. Ki kemirgenlerimizden, özür diliyorum, semenderlerden, şunlardan bitmek üzere, erkeklerinden yoğun olarak alacağım. Çünkü dişiler bayağı var. 30 tane alacağım. Onun dışında başka eksik şunları tamamlasak mı? Bakıyorum, tamamlayalım aslında. Hemen şunlardan da bir 3 tane diş erkeğinden alalım dostlar. Hatta 2 erkek bir dişi alacağım. Balıkların tanesi, kuşların tanesini görüyorsunuz değil mi? 143 dolar. Buradan kuşlarda normal papağanlarımız da eksik. Hemen şöyle bir 30'ar tane vereyim siparişini. Hatta şöyle yapalım. 20 tane verelim. Şunlardan şöyle 10'ar tane alalım dostlar. Hatta şundan 15 tane, 16 tane alsak 99. Bir tane daha şundan alsak 100'e tamamlıyoruz. Toplam 5600 dolar daha harcamamız oldu. 26.383 dolara çıktık. Müşterilerimiz gelmeye devam ediyorlar. Alışverişlerini yapmaya devam ediyorlar. Bayağı fazla gidiyor şunlardan. Bakın bunlardan artık hiç gitmiyor. Elimizde fazladan var. Aa, bu arada şeyler bitmiş. Hemen şunlardan dizelim. Siparişlerimiz geldi dostlar şu anda. Gidelim siparişlerimizi almaya. 27.300 dolara çıktık. Hemen 100 kalem mal siparişimiz geldi. Kuş siparişi vermiştik. Bu kuşları da bir yerlerine yerleştirelim dostlar. Evet arkadaşlar, papağanlarımızı da yerlerine yerleştirdik. Şu anda buradalar. Bakın hatta seslerini duyabiliyorsunuz değil mi? Bayağı bir sesli hayvanlar. Şimdi hemen burada bakalım başka bir eksiğimiz var mı? Şurada bir tane akvaryumumuz bitmiş. Hemen onun yerine bir tane koyalım. Hangisinden bitmiş? Şu bitmiş. Teraryumlarımız da gidiyor hızlı bir şekilde. Bir tane fazladan teraryum vardı elimizde. Onu da koyduk dostlar. Daha buraya bir tane daha alır mı? Hemen bir bakacağım. Bir tane daha aldı. Gayet güzel kazanıyoruz şu anda ya. 34.000 doları geçtik bile. Burada yemlerde bir sıkıntı var mı? Şu anda yok. Balık yeminde bir eksilme olmuş. Daha 24 adet var. Aslında şu 3 yemden de vermek lazım. Çünkü bayağı hızlı bir şekilde gidecek diye tahmin ediyorum. Hemen onların da siparişlerini verelim dostlar. Onlar da bir gelsin. 90 kalem mal, sadece yem siparişi verdik. Şu anda fazlamız var, eksiğimiz yok dostlar. Gayet iyi durumdayız. Hızlı bir şekilde satışlarımızı yapıyoruz. Akvaryumlarımız gördüğünüz gibi küçük boy büyük boy demeden çatır çatır gidiyor. Abimiz burada teraryumun olduğu yerde yine yapı kalmış oraya. 27.000 dolara çıkıyoruz tekrardan dostlar. 100 kalem mal siparişimizi verdik. Hemen buraya bir yemlerimizi bir yerleştirelim. Tamam, şu anda burası çok iyi dostlar. Full artı full olarak hizmet veriyoruz. Şurada bir akvaryumumuz eksik. Hemen onu da bir tamamlayacağım. Yerleştirelim bir tane. Burada hamsterlarımızın durumu nedir? Onlara da bir bakalım. Şu Gonzalez'lerin dişisinden bitmiş yine. Hemen onların dişilerinden koyalım. Gonzalez'lerin dişisi bayağı bir iyi, hızlı gidiyor da Ben biraz fazladan erkek sayısı koymuşum oraya. Evet, hayvanlarımızın da geldik. Burada eksiklerini tamamlıyoruz dostlar. Evet, ablamız da şeylerini veriyor, yemeklerini veriyor. Bu arada daha hala bir tane satılmış olarak görünüyor. Umut ediyoruz ki şunlardan alsınlar yani. Şu iguanalar var ya, onlardan alsınlar diye umut ediyoruz. Kuşlarımız burada. Satışlar bayağı yapıldı herhalde, baksanıza. Çünkü bayağı bayağı bir eksilmiş sanki. Balıklarımızda bir problem var mı şu anda? Şöyle bakalım. Boş olan akvaryum var mı? Şu anda boş olan akvaryum yok dostlar. Hepsi dolu. Damızlık altı balıklarımız vardı burada. Onlara bakalım. Oo, damızlık olmak üzereler. Bu arada bugün yeni level atlıyoruz dostlar. Hemen şöyle göstereyim size. Bakın %96 olduk. Yeni levelde neler açılacak bir bakalım. Biz kaçıncı levele çıkıyoruz? Hemen ona bir göz atacağım. 17. levele çıkıyoruz. Bakalım neler açılacakmış 17. levelde. Jaco diye bir kuş türü açılıyor. Papağanlardan sanırım. Kemirgenlerden Fancy Rat diye bir hayvan açılacak. Semenderlerden daha henüz açılan olmayacak. 18. seviyede yılanlar açılıyor dostlar. Ve 19. seviyede eklem bacaklılar açılıyor. Yani örümcek falan besleyebileceğiz. Örümcek satışı yapabileceğiz. Burada kafeslerimiz bitmiş. Tamam, kafeslerimizi de dizdik buraya. Bu arada papağanlardan daha henüz satış şu anda yok. 39 bin dolara çıktık. Bir şey soracağım. Dükkanı bir seviye daha büyütüp 3. personel alsak mı? Yapalım değil mi? Gayet güzel, uygun olur. Çünkü elimizde her şeyimiz şu anda mevcut. Güzel de satış yapabiliyoruz. Ne kadar para gerekiyordu? Bu arada seviye açıldı. Ana! Yürüyen aha, karga mı lan o? Aa, bir şey açıldı. Oo, bu güzel bir şeye benziyor lan. Jaco papağanları her şeyi yapabilir diyor. Evcil hayvan olduğundan bahsediyor. Burada yeni hamsterımız açıldı. Semenderlerden henüz açılan yoktu. Onları zaten bahsetmiştik. Balıklardan bir şey açıldı mı? Daha henüz açılan yok sanırım. Piranaların şu açılmış. Farklı bir türü. Deniz balıklı. Aa, bu nasıl bir balık? Unicorn. Vay. Eğer burada bir akvaryumumuz boş olursa onları alacağız dostlar. O kuşları nereye koyabiliyoruz? Hemen bir bakalım. Şurada bilgisi yazar dostlar. Kuşlar diyelim. Yani bilgisi yazmıyor ama herhalde şunların içine konuluyor sanırım. Bunu buradan alıp buraya koysak, buradan geçiş yapılabiliyor mu? Rahat rahat yapılabiliyor dostlar. Bunu buradan alıp buraya koyalım. Buraya bir kuş şeyi daha yapalım. Ya da dükkanımızı bekleyelim. Ne zaman büyütebiliyoruz dükkanı? Hemen ona da bir bakacağım. Şöyle standlar diyelim dostlar. Özür diliyorum. Dükkanımızı kaç paraya büyütebiliyoruz? Hemen ona bakacağım. 100 bin dolar. Şimdi 100 bin dolara biz bu hiç harcama yapmadan 100 bin doları kazanabilir miyiz? Biraz riskli. Yani mecbur sipariş vermek zorunda kalıyoruz. Bu arada kasadaki müşterilerle ilgilen diyor. Personellerimiz çıkmışlar. Kasada da bir dünya müşteri var. Aha, gitti müşteri. Hemen hemen hızlı bir şekilde satış yapmamız lazım dostlar. Müşterileri kaçırmamak lazım. Müşteri giderken küfür etti ya. Ayıp lan yaptınız. Bekleyemediniz 2 dakika. Ama daha müşteri uyarısı yeni verildikten sonra müşteri gitti. Neden öyle bir şey yaptı onu anlamış değilim doğrusu. Şu an 50 binimiz var. 50 bin dolar daha yapmamız lazım ki bizim dükkanı büyütelim. Hemen şöyle müşterilerimizle bir ilgilenelim. Oo, 3700 dolarlık alışveriş yapıldı. Aa, yeni teraryum açılmış. Onun da siparişini bakın vermek zorundayız. Baksanıza herkes ondan istiyor. Bir 3000 dolarlık daha alışveriş. 58 bin dolara çıktık dostlar.
Malzemelerimizde bir sıkıntı yok şu anda. Buraya yeni teraryumlar gelmiş dostlar. O teraryumlara da bir bakacağım. Hemen şöyle bir teraryumlar diyelim. Şu teraryumdan almamız lazım bizim. 720 dolar tanesi. Bak mesela mecbur. Aa, iki teraryum. İki tane teraryum. Şimdi şunu da satabiliyoruz, bunu da satabiliyoruz. Değil mi? Sadece satılık teraryum hayvanları barındırmak için kullanılır diyor. He, tamam, bu satılık sadece. Bundan bir 10 tane kadar alacağım dostlar. Şöyle sepette kalsın. 6800 dolar oldu. Müşterilerimiz gelmeye devam ediyorlar. Şurada kafeslerimiz bitmiş. Buradan da eksilen var. Hemen onu da bir tamamlayalım. Şunların da yenilerini... Aa bakın bu sipariş. İşte görüyorsunuz dostlar, hani para biriktirmemiz lazım diyorum ya. İşte böyle böyle mecbur siparişler veriliyor. Abimiz olmayan balığı almış yine. 1500 dolarlık satış yapıldı. Malzemelerimizde herhangi şu anda bir eksik yok. Şuradan akvaryum siparişi vereceğiz. Aa bu arada bizim beyaz tavşanlar bitmiş. Hemen onların yerlerini de koyalım dostlar. Beyaz tavşan siparişi de vermemiz lazım. Sadece 2 tane kalmış. 2 tane dişisi kalmış. Dostlar hemen şurayı bir dizelim. Şöyle güzel güzel aldık siparişlerimizi yerinden. Var mı burada eksiğimiz? Burada herhangi bir eksik yok. Şurada bir akvaryum eksiğimiz var. Hemen onu da bir tamamladık. Teraryumların yenilerinden almıştık. Bir tane koyabildik. Şurayı bir düzenleyelim. Şu anda geç saatte olduğumuz için dostlar müşteri gelmiyor. Oo, bayağı büyükmüş bunlar. Şöyle yapacağız o zaman. Şu 270'likleri şuraya iki sıra dizeceğiz. Gerisini de bunu koyacağız. Şöyle duracaklar. İsteyen ondan alacak, isteyen diğerinden alacak. Dükkanımızı kapatalım. Gece saat 1 oldu. Gidelim yatalım. Yeni güne uyanalım dostlar. Cümleten günaydın dostlar. Kalktık. Bugün başarabilirsek ki umarım başarırız. Dükkanı büyütmeyi düşünüyoruz. 3. seviyeye geçmeyi düşünüyoruz. 45.000 dolarımız var şu anda. Çok net. 45.237. Gidelim dükkanımızı açalım. Etrafta pislikler var. Hemen onları da ben şuradan bir alayım. Şunları bir temizleyeyim. Hayvanlarımızın yemlerini de vereceğim. Çünkü uyarı almak istemiyorum bugün hayvan yemleriyle alakalı. Kafa şişiriyor. Ben şu hayvanlarımızın yemlerini de vereyim dostlar. Evet, yemlerini verdik hayvanlarımızın. Damızlık altı şu anda bu hayvanlarımız. Biliyorsunuz ki açık arttırmadan parayı basıp almıştık. Bunlar da damızlık olduğu zaman hemen buradan bir tane kuluçka alalım hatta. Kuluçkayı koyalım yerine. Var mıydı burada elimizde fazladan kuluçkamız olması lazım. Bir tane kuluçka aldık, hemen şuraya ayarlayalım. Şöyle yerleştireceğim dostlar. Burada da kuluçkamız kalsın. Hayvanlarımız damızlık olduğu zaman hemen otomatik olarak hızlıdan yetiştirmeye başlayacağız. Bu arada buradan yine sipariş vereceğiz. Hamster yemimiz bitmek üzere. Şuradan gelelim markete. Siparişlerimizi verelim dostlar. Evet dostlar, 13.000 dolarlık daha alışveriş yaptık. Şu an 32.000 dolarımız var. Müşteriler gelmeye başlamışlar. Burada akvaryumda bir sıkıntı var mı? Hemen bir kontrol edelim. Yok. Teraryumlarımız burada. Biliyorsunuz şunları yeni almıştık. Güzel paralara satılırlar diye umut ediyorum. Siparişlerimiz de gelmek üzere bu arada. Şunlardan satılan var mı? Şu beyazlardan hiç satılmadı. Şimdi gidelim siparişimizi alalım dostlar. 100 kalem mal siparişi verdik.
Öncelikle şuraya beyaz tavşanları dizeceğim. Beyaz tavşan siparişi de verdim. Çünkü hiç kalmamıştı elimizde. Erkeklerinden hiç yok. Beşer tane koyacağım. Tamam. Hayvanlarımız burada. Bunlardan bir sıkıntı yok. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bak mesela şeyler bitmiş. Gerbillerin dişileri mesela. Hemen buradan alalım. Takviye yapalım. Şu altta durum nedir? Robovskilerin erkeklerinde bir eksilme var. Robovskilerin erkeklerine bir bakacağım. Hemen onları da şöyle bir yerleştirelim. Bunlarda diş sayısı hiç yok. Beyaz hamster. Bunu şöyle hemen buraya takviyesini yapalım. Tavşanda diş sayısı 3 tane kalmış. Şunları da yerleştirelim dostlar. Gördüğünüz gibi elimizde malzemelerimiz, hayvanlarımız fazla fazla var. Aa, bu arada yeni teraryum satılmış. Burada kafeslerimiz olduğu gibi duruyor. Kuş kafeslerimiz var. Sarılardan eksilmiş biraz. Şuraya akvaryum yerleştirelim tekrardan. Hemen şöyle 250'lik akvaryumlardan var mı? 250'lik kalmamış elimizde. Bunlardan hangisi sığıyor? Hiçbiri sığmıyor. Öyle 250'lik akvaryum hani çok fazla gitmiyor. Bu arada 36.000'e tekrardan çıktık. Müşterilerimiz gelmeye devam ediyor dostlar. Balıklarımızın durumu nedir? Şunlardan satılan var mı? Aa, bir erkek bir dişi kalmış. Güzel. Bu arada bunlardan var elimizde. Burada kaç tane var şu anda? Hemen yerine yerleştirelim. Tamam, o balıkları da yerlerine yerleştirdik dostlar. Burada satılmayı bekliyorlar. Üretim yapmamıza gerek var mı tekrardan şunlardan? Bence üretelim. Çünkü bunlar bitmek üzere. Akvaryumu da bir temizleyeceğim dostlar hemen. Aa, zaten temizliyor, temizlemiyor. Hemen şuraya bırakalım tekrardan. Bunların durumu nedir? 95'e 85. İyi, güzel. Kuluçkalık olacaklar. Teraryumumuz satılmış bir tane. Hemen yerine yerleştirelim. Burada ablamız takılı kaldı. Dostlar tekrardan sipariş verdik. Çünkü burada biten malzemelerimiz var. Aa, burada bitti görünüyordu. Hamster yemi de mesela. Ama bitti görünüyordu orada ya. Ayıp bu, ayıp. Neyse, elimizde fazladan bulunsun dostlar. Lazım olacak muhakkak. Şu deniz balığı yeminden satılmıyor. Deniz suyu yeminden. Hemen şöyle bir bakalım. Siparişimiz havada gökte ararken yerde bulduk. Hemen gelelim dostlar. Buradan siparişlerimizi dizelim. Yine eksik bir şeyimiz kalmasın. Tamam. Hamster yemlerini de fullledik. Bunun dışında şu anda herhangi bir eksiğimiz yok. Bizim karnımızı doyurmamız lazım. Adam ölüyor şu anda bizim. Hemen hızlıca gidelim, karnımızı doyuralım. 40.000 dolardayız şu anda. Pizzamızı ve suyumuzu aldık. Hemen burada ikisini de gömüyoruz. Gidiyoruz tekrar dükkanımıza. Bakın nasıl koşmaya başladı adam. 43.158 dolarımız var. İçeride müşteri var mı şu anda? Bir tane müşteri var içeride. Şurada geçen insanların hepsi şöyle bir gelse ne olur acaba? Burada bir eksiğimiz var. Hemen onu da bir tamamlayalım. Şimdi dostlar saatimiz 15.57. Biraz gidip barbut atalım diyorum. Umarım kazanırız güzel paralar. Mekanı özlemişim ya. Hadi bakalım, bahisimizi belirliyoruz. Başlıyoruz dostlar. Şöyle 500 dolarla başlayacağım. İlk zarımızı attık. 3-1 geldi. Kazandık. İlk oyunda kazandık dostlar. Umarım böyle gideriz. İkinci oyunda da kazandık dostlar. Gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Rakamları hiç değiştirmeyeceğim. Şansım bayağı iyi gidiyor. Evet dostlar, bu oyundan kazanarak çıkıyoruz. Hemen gidiyoruz dükkanımıza çünkü personellerimiz çıktı. Müşterilerimizi çok fazla bekletmemek lazım. Çok güzel kazandık ama. Gerçekten çok güzel kazandık. Barbut'ta yazdığımız rakamlar teker teker geldi dostlar. 55.694 dolar paramız var. Şimdi hemen gidelim dükkanımıza çünkü personelimiz çıkış yaptı. Ve kasada muhtemelen müşteriler bekliyordur. Çok fazla beklettiğimiz zaman Biliyorsunuz ki küsüp gidiyorlar. Hemen gelelim. Kasada şu an müşteri de yokmuş gerçi. Eksiklerimiz var mı? Teraryumlarımızdan biraz eksiklerimiz var. Hemen onları bir tamamlayalım. Yeni bir teraryum siparişi vermemiz lazım bu arada. Hemen şuradan kafeslerimizi de bir kontrol edeceğim. Bu kuşlarımızdan hala satış olmamış. Abimiz geliyor. Bakalım ne aldı. Umarım güzel bir şeyler almıştır. 1500 dolara yakın bir alışveriş yapmış. 57 bin dolara çıktık bile. Şu hayvanlarımıza bakacağım. Damızlık hayvanlarımız. Aa, bir tanesi damızlık oldu. Diğeri de %91'de. Şurada bir pislik var. Hemen onu da bir temizleyeceğim. Tamamdır dostlar. Etrafı da bir temizledik. Müşterimiz de geldi. Hemen ona da bir satış yapalım. Teraryum almamız lazım. Şu an teraryumlarımızda eksiklerimiz var. Gördüğünüz üzere teraryumlar az kaldı. Hemen kasaya gidiyoruz. Müşterimiz memnun edecek alışverişler yaptı mı? Aa, 80-44. Olması lazım bizde 80-44. Hemen bakalım, hemen bakalım. 80-44 var. Ne yapıyoruz hemen? Şunu alıyoruz, depoya gönderiyoruz. Şuraya bir tane 80-44 koyuyoruz dostlar. Yok, satmıyoruz bundan sonra. Elimizdeki malzemeleri değiş tokuş yapıyoruz. En azından 500 dolarlık satış yaptık 300 dolarlık yapacağımıza. Kuş kafeslerine gitti ablamız. Şurada da bir pislik var. Hemen o pisliği de bir temizleyeceğim. Pisliklerimizi temizledik. Yemlerimizde bir eksik var mı şu anda görünen? Herhangi bir eksiğimiz yok. Kuş yemi alabiliriz. Elimizde var mı bilmiyorum. Bakalım hemen elimizde varsa dizelim. Kuş yemi biraz azalmış gibi sanki. Muhabbet kuşu yemi elimizde yok. Müşteri vardı burada. Müşteri alışveriş yapmadan gitti herhalde. Ha, takılıp kalmış oraya. Ablacım ya. Takıldın kaldım biliyorum ama bak benim de dükkanı kapatmam lazım. Hadi yürü. Ya bunun yeri bence burası olmamalı ya. Burası bayağı bir sıkıntı oldu. Ablam yürüyüş yapamıyor. Hatta durun şuraya da bir tane şey yapalım. 80'e 44 bir tane daha koyalım. Müşterilerimiz soruyorlar çünkü. Ablacım hadi yürü. Abla kaldı orada. Abla neyse şu yerde bir pislik var, en azından onu bir temizleyelim. Dostlar ben şunun yerini şöyle ufaktan bir değiştiriyorum. Bakın gördünüz mü? Müşteri takılıp kalıyor. Şuraya koyacağım şöyle. Burada takılıp kalmasınlar. Hatta şöyle biraz daha çekebilirim şöyle. Burada dursun. Teraryumlarımızı dizelim tekrardan. Geldim ablacığım, kusura bakma. Biraz takıldınız orada ama. Bak gördünüz mü? İki dükkanı kapatmadık, yoksa 1000 dolara yakın satışı yapamayacaktık. Artık geç saat oldu. Daha bu saatten sonra müşteri zaten gelmeyecek. Gidelim evimize yatalım. Yeni bir günden herkese merhabalar. Kalktık. Güzel bir esneme eşliğinde dükkanımıza gidiyoruz. Bugün satışlar patlayacak diye düşünüyorum. Dostlar bugün 70-80 bin dolara çıkarsak dükkanımızı büyüteceğiz anlamına gelebilir. Çünkü 100 bin dolara dükkan genişletiyoruz. Kolay bir para değil. Gerçekten kolay bir para değil. Hemen şöyle bakalım. Damızlık hayvanımız hala aynı mı? %93'te. Herhalde uyuyunca bunlar işlemiyor. Dükkanımızı açalım dostlar. Müşteriler gelmeye başlasınlar. Bak mesela şöyle şuradan bakıldığı zaman mesela buraya bir yağmur, kar çok güzel giderdi değil mi? Ara sıra yağmur yağsa mesela, kar yağsa çok güzel olurdu.
Bakın şu balıklarımızı biz yer değiştirelim, tamam mı? Sütunu taşı diyelim. Şuraya koyalım. Bunu da aynı şekilde bunların arasına koyalım. Burası boş kalsın. Buraya da şunları koyacağız dostlar. Bu damızlık oluyor. Yeni balıklarımız sürüyor orada. Bu arada biz üretime başlamıştık ya. Ne kadar kaldı? 39. Bu da bitmek üzere. Yeni balıklarımızı da alacağız elimize. Personeller nerede bizim? Görünmüyorlar. Ama gelirler birazdan. Kuş yemimiz bitmek üzere. Kuş yemi siparişi verelim bence. Kuluçkalarımız var. Muhabbet kuşu yemine ihtiyacımız varmış. Öncelikle hayvanların yemlerini verelim dostlar. Daha sonrasında da sipariş vereceğim. 60 kalem mal, 22.000 dolar para harcadık. Gayet güzel para harcadık ama tabii ki o parayı tamamlayacağız dostlar. Sadece müşterilerimizin gelmesini bekliyoruz. Ama daha henüz bakın bir tane müşteri var. Müşteri potansiyelimiz bugün düşük olacak galiba, anlaşıldığı üzere. Ablamız bakalım yapsın alışverişini. Umarım buradan iguana almıştır. Aa, iguanalardan bir tanesi satılmış bu arada. Buradaki hayvanlarımız eksiliyor. Hemen onları da bir tamamlayacağım. Hayvanlarımızı tamamladık. Bu arada siparişlerimiz geldi sanırım. Siparişlerimizi alalım. Gelelim hemen buradan eksik olan malzemelerimizi dizmeye başlayalım dostlar. Evet, malzemelerin dizimlerini yaptık. Bak bugün şöyle yapalım dostlar. Madem böyle müşteri gelmeyecek, biraz barbut oynayalım, tamam mı? Oyun saatiyle bir 5 saat kadar. Barbut oynadıktan sonra da artık kazanırsak kazanırız, kazanamazsak da yapacak bir şey yok. Zaten çok fazla bir kaybımız olmuyor. Şuraya masamızda yerimizi alalım dostlar. Evet dostlar, son parayı da aldık. 66.929 dolarla buradan şu anda ayrılıyoruz. Gideceğiz, dükkanımıza bakacağız. Eksiklerimiz var mı yok mu? Eğer eksiklerimiz varsa eksiklerimizi tamamlayacağız. Bu arada hayvanlarımızın karnı acıkmış. Onlara da bir yem vermemiz gerekiyor. Onları da yapalım. 67.861 dolara çıktık dostlar. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hemen bir gidelim bakalım son durum nedir? Aslında öyle çok da fazla bir kaybımız olmamış dostlar. Hemen şuradan kafeslerimizi dizelim yerine. Akvaryumlarımızdan biraz satılmış. Onları da yerine koyalım şöyle. Buraya bir tane şey koyacağım. 80'e 64. Müşterilerimiz arayabiliyorlar, sorabiliyorlar. Şu hayvanlarımızı besleyelim. Bu arada hayvanlarımızdan şu bitmiş. Hemen bunu da bir takviyesini yapalım. Erkeklerinden kalmamış. Şöyle erkeklerinden de koyalım, içerisinde kalsın. Bir tane hamster yemine ihtiyacım var. Hamster yemi alacağım. Yem siparişleri falan da vermemiz lazım bu arada. Yem siparişlerimiz de azalıyor dostlar. Hemen şunları da böyle fazladan aldığımız malzemeleri de dizelim. Tamamdır. Hayvanlarımızı besledik. Şimdi bakalım burada. Aa, bu da damızlık olmuş. Tamam. Üret diyoruz dostlar. Şimdi bu hayvanlarımızı da üretiyoruz. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Saatimiz 17. Barbut'a gidelim mi gitmeyelim mi şimdi düşünüyorum dostlar. Çünkü saat 17 oldu. 2 saat sonra personel çıkıyor. Bu buraya nasıl geldi? Tamamdır. Şu küçüğün de yeri burası. Onu da yerine bir koyalım dostlar. Bir tane kalmış. Küçük akvaryum siparişlerinden de vermemiz lazım. Verelim siparişlerimizi. Bu arada verdiğimiz siparişler geldi. Hemen alalım 100 kalem mal. Şuraya dizmeye başlayalım dostlar. Tamam, hayvanlarımızı yine fullledik.
Yemlerini. Bakalım müşterimiz ne istiyor? Şu balıktan yok elimizde ama akvaryum satışımız yapıldı. Yem satışımız da yapıldı. Bir müşteri daha geliyor kasaya doğru. Hemen onunla da bir ilgilenelim. Iguana almış. Oo, çok iyi. Aa, solucan siparişi de vermemiz lazım bizim bu arada. Çünkü solucanlarımızın siparişleri baya baya hızlı gidiyor dostlar. Bakalım burada eksik olan bir şey var mı başka? Şu anda görünürde eksik olan bir şey yok. Aa, bunlardan da satılmış bugün. Gördünüz mü? Bu arada papağanlara da yem vermemiz lazım. 808 dolarlık bir alışveriş daha yaptık. Hemen şuradan papağan yemlerini de verelim dostlar. Hayvanlarımız yesinler yemeğini. Saatimiz 23.17. Daha bu saatten sonra müşteri gelmez dostlar. Kapatalım dükkanımızı. Şu an gayet iyi durumdayız. Burada üretiliyor hayvanlarımız. Daha hala üretime başlanmıştır diyor ama daha henüz yok şu anda bir şey. Dükkanımızı kapattık. Gidelim yatalım, uyuyalım. Bir sonraki güne bomba gibi başlayalım dostlar. Umarım müşterilerimiz yoğun olur. Hemen gidelim dükkanımıza. Açlık susuzlukta herhangi bir problem yok. Şöyle çok bir şekilde müşteri yağmasını bekliyorum. Geldik dükkanımıza, açtık kapımızı. Şurayı da bir kaldıralım. Burada durum nedir? Bunlar 27-17 devam ediyorlar. Dükkanda pislik var. Onları da bir hemen temizleyeceğim. Bu arada level atlayabiliyor muyuz? Ona da bir bakalım. Level zor. Sanırım bir sonraki bölümde atlayabiliriz. Hemen şöyle bir paspasımızı elimize alalım. Şuradaki pislikleri bir temizleyelim dostlar. Temizliğimizi yaptık. Şu papağan yemlerini falan verelim. Uyarı vermesini istemiyorum. Aa bak elinde ne var? Gördünüz mü? Yem aldı oradan. Niye yem aldı? Elinde yem varmış. Bu arada bu gabriller hiç satılmıyor ya. Ya bunları biz taşı deyip depoya götüremiyor muyuz ya? Ben buraya erkeklerinden de koymak istiyorum. Sayısını nasıl azaltacağız bunların? Bunların hepsi dişi. Neyse yapacak bir şey yok. 95 bin dolarımız var. Ya müşteriler neredesiniz? Gelsenize ya. Aa, müşteri gelmiyor lan. Bu arada bizim şu akvaryum durumu nasıl? Ona da bir bakalım. Akvaryumlarımız yeteri kadar var mı? Şu büyüklerden bir tane kalmış dostlar. O en büyük boylardan sipariş vermemiz lazım. Çok fazla yüklü miktarda ücret gittiği için 5 tane sipariş vereceğim sadece. 5 tane sipariş verelim. Başka ne sipariş verebiliriz? Hemen ona bakalım. Şöyle bir hayvanları gözden geçireceğim. Hayvanlarda bir eksik varsa onları bir tamamlayacağım dostlar. Çünkü patlamak istemiyorum. Şu anda bunlarda bir sıkıntı yok. Bütün hayvanlarımızdan fazlasıyla var elimizde. Yeteri kadar papağanımız da var. Kafeslerden şunlara bakacağım. Kafes siparişi vermemize gerek var mı? Bir 5 tane daha şu büyüklerinden verebiliriz. Şunlardan 5 tane de sipariş verelim dostlar. 10 kalem mala 8500 dolar para harcadık. 89.204 dolarımız var şu anda. Siparişlerimiz gelmiş. Hemen gidip alalım. Bayağı sessiz bir gün değil mi? Biz bu sessizliği bozup şey mi yapsak acaba? Gidip barbut mu oynasak yine? Kakalığa mı gitsek ya? Kakalığa gidelim bu sefer. Kakalak yarıştıralım. Böcek yarıştıralım dostlar.
Evet dostlar, son kakalak yarışımızı yapıyoruz. Umarım bunu kazandık. 100.000 dolar olduk mu? 100.000 dolara ulaştık dostlar. Harikayız. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dükkanı son seviye yapıyoruz. Yapıyor muyuz? Yapıyoruz. O zaman hemen şöyle bir dükkana gidelim. Şu siyahlı alanı. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. 100.000 dolar para harcadık. Aa, burada da bir kapı var. Buradan da müşteri gelecek. Aa, çok iyi değil mi? Dostlar bizim şunları bir yerlerine bir yerleştirmemiz lazım. Bunların düzenlemesini daha sonra şey yapacak, eşim yapacak. O yüzden ben şu anda çok fazla şey yapmayacağım dostlar. Tamam, şimdi müşterilerimizle ilgilenebiliriz dostlar. 10.000 dolarımız var. Hemen geldim. Papağan almışlar. Oo, 2000 dolar. Çok iyi. Burası da tavşan almış 3000 dolara yakın. 15.000 dolar. Bakın müşteriler nereden gidiyorlar, gördünüz mü? Güzel oldu dükkanımız be. Fullledik artık. Dostlar bu bölümlük bu kadar. 100.000 doları aştık ve 15.000 dolar servete tekrardan çıktık. Eksiğimiz yok. Her şeyimiz tam. Fazladan olarak aldık. Ama tabii ki de sürekli sirkülasyon olduğu için yeniden sipariş vereceğiz. Bu bölümlük bu kadar dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.